Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamul hadreti emir memleketi tırazel huleli nasırel mineli taci şeriat sultanı tarikatı burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriya şefiyel ümmeti alel himmeti keşfel ümmeti yevmel kıyameti sıracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel buraku merkabuhu ve kabu kavseyne makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül müttakin esfel esfiyai Muhammeden el Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbedit taifine ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve ashabi ve trati tayyibine tahine ve sellim teslimen kesiren ya rabbel alemin amin. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Hiçbir insan başka insanları alaya alıp küçümsemesin. Belki o alaya alıp küçümsedikleri kendilerinden daha hayırlı olabilirler. Ve hiçbir kadın da başka kadınları küçümseyip alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha hayırlı olabilirler. Ve hiçbirinin başka birinde ayıplar arayıp onu karalamasın, kınamasın. Kötü lakaplarla sataşıp atışıp birbirinizi aşağılamayın. İman ettikten sonra kötü bir ad sahibi olmak ne çirkin şeydir. Artık her kim bu yasak ettiği şeylerden tevbe edip dönmezse, işte onlar yaratılış gayesine aykırı yaşayanlardır. Hucurat Suresi on bir. Ayıp, kusur arayan ve göz kaş işaretleriyle alay edenlerin vay haline. Hümeze Suresi bir. Sadakallahül azim. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman kardeşini hor görmesi kişiye kötülük olarak yeter. İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez. Bunun üzerine bir sahabi, insan elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasını arzu eder dedi. Resul-i Ekrem de şöyle buyurdu. Allah güzeldir, güzeli sever, kibir ise hakkı kabul etmemek ve insanları hor görmektir.
Cündep İbni Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kişi vallahi Allah falan adamı bağışlamaz diye yemin etti. Bunun üzerine aziz ve celil olan Allah da falanı bağışlamayacağım hakkında benim adıma kim yemin edip hüküm verebilir? Ben onu bağışladım, senin amelini de boşa çıkardım buyurdu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. on ikinci söz, üçüncü esas. Evet, burada konumuz topluma felsefe ne kazandırır, yüce Kur'an ne kazandırır karşılaştırılması yapılacaktır. Dersimizin tesirini Yüce Rabbimden dilerim. on ikinci söz, üçüncü esas. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmet-i felsefe ile hikmet-i Kur'aniyenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye verdiği terbiyeler, ama hikmet-i felsefe ise hayat-ı içtimaiyede noktayı istinadı kuvvet kabul eder, hedefi menfaat bilir, düsturu hayatı cidal tanır, cemaatlerin rabıtasını unsuriyet, menfi milliyeti tutar, semeratı ise hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyittir. Halbuki kuvvetin şe'ni tecavüzdür, menfaatin şe'ni her arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalin şe'ni çarpışmaktır. Unsuriyetin şe'ni başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur. Ama hikmet-i Kur'aniye ise noktayı istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel fazilet ve rıza ilahi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu teavünü esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet, milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfi ve vatani kabul eder. Gayatı hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatına set çekip ruhu maliyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder.
Hakkın şe'ni ittifaktır. Faziletin şe'ni tesanüttür. Düsturu teavünün şe'ni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şe'ni uhuvvettir, incizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şe'ni saadet-i dareyndir. Evet, bu dersimizde felsefenin hikmetiyle Kur'an'ın hikmetinin insanlığın sosyal hayatına verdiği terbiyeler nazara verilecek ve ikisinin karşılaştırılması yapılacaktır. Evet, ilgili yeri okudum. Biraz açıklama babında bir şeyler söyleyeceğim inşallah. Önce felsefe kavramının İslam'a göre manasını vermeye çalışalım. İslam'ın ölçüsü Kur'an ve sünnetin hükümleridir. İslam'a göre bu ilahi düsturların dışında, zıttında ne varsa tağuttur. Bütün beşeri sistemler, uydurulmuş inançlar ve tabii ki aklı putlaştıran felsefe, akli fikirler tağuttur ve Yüce Allah tarafından reddedilmiştir. Kur'an ve sünnetin hükümleri dışında tağut bir inancı benimseyenler, tasvip edenler, güzel görenler hiç tereddütsüz küfre düşmüşlerdir. Yüce Allah Celle Celaluhu Bakara Suresi iki yüz elli yedinci ayette mealen şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Küfredenlerin dostları ise tağutlardır. Onları aydınlıktan çıkarıp karanlığa sokar. İşte onlar ateş ehlidir ve orada sürekli kalacaklardır. Evet, bu izahtan sonra konumuza geçiyoruz ve önce felsefenin topluma ne verdiğini anlamaya çalışıyoruz. Felsefenin hikmeti toplum hayatında dayandıkları noktayı kuvvet kabul eder. Yani kuvvetli, güçlü olan her zaman kazanır der. Hedefi menfaat, çıkar bilir. Hayat prensibini cidal, çatışma, kavga, savaş tanır. Toplumun bağını, birliğini unsuriyetle denen olumsuz milliyeti yani ırkçılığı tutar. Semeratı, hayatın gayeleri ise nefsin gelip geçici arzu ve isteklerini tatmin etmek, ve insanlığın ihtiyaçlarını tezid etmek, çoğaltmaktır. Halbuki kuvvetin hakikati, gerçek yüzü tecavüzdür, taciz etme, haddi aşmadır. Menfaatin, çıkarın hakikati, gerçek yüzü ise her arzuya kafi gelmediğinden menfaat için, çıkar için boğuşmaktır, didişmektir. Cidalin, çatışmanın, kavganın hakikati, gerçek yüzü ise çarpışmaktır, kavga, gürültüdür. Irkçılığın hakikati, gerçek yüzü başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür, saldırmaktır, haddi aşmaktır. İşte bu hikmetten, bu sebeptendir ki felsefenin ve beşeri sistemlerin toplumlarda güç kazanmasıyla insanlığın saadeti, huzuru, mutluluğu yok olup gitmiştir. Ama Yüce Kur'an'ın hikmeti ise dayanak noktası kuvvete bedel hakkı kabul eder. Yani toplumda hakim olan kuvvet değil haktır. Kuvvet güçte değil haktadır. Gayede menfaate, çıkara bedel, fazileti, iyiliği ve Allah'ın rızasını kabul eder. Hayatta cidal, kavga prensibi yerine yardımlaşma prensibini esas tutar. Toplumların bağında, birliğinde ırkçılık yerine dini bağı, sınıfi ve vatani bağları kabul eder. Gayeleri nefsin gelip geçici arzu ve isteklerinin tecavüzlerine engel olup, ruhu yüce değerlere teşvik edip, ulvi yüce hisleri tatmin eder. Böylece insanı mükemmelliğe sevk edip hakiki insan eder. Hakkın hakikati ittifaktır, birliktir. Yardımlaşma prensibinin hakikati birbirinin imdadına, yardımına yetişmektir. Dinin hakikati kardeşliktir, kaynaşmaktır. Nefsi gemlemekle bağlamak gerekir. Ruhu da tam tersi mükemmelliğe doğru kamçılamakla, teşvik etmekle serbest bırakmak gerekir ki bunların hakikati, neticesi saadet-i dareyndir, iki cihan saadetidir. Bu arada Kur'an felsefesi, İslam felsefesi tabirlerini kullananlar da bu tabirleri kullanmasınlar. Yüce Kur'an'la, İslam'la kökü Yunan'a dayanan felsefe tabirleri asla yan yana gelemez. Yüce Kur'an ilahi kelamdır, İslam ilahi dindir. Nasıl olur da Yunan'ın felsefesiyle birlikte kullanılır? Allah korusun, elfaz-ı küfre kapı açmayın ve selam. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an ve sünnetin düsturlarına yapışıp iki cihan saadetine erişen bahtiyarlardan eylesin. Amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.